Lambur lumbur vlogumuzda nereye gidiyor olacağım? İlk durağımız Beyoğlu'ndaki kitapçılar. Fakat öncesinde çocukları okula bırakmam gerekiyor. Sonrasında da koştur koştur trafiğe gireceğim.
Hafız abi bize günaydın yok mu ya? Daha da diyoruz.
Ay ne güzel burada şey olmak.
Vay vay nasılsın?
Bulduk mu? Dıt dıt dıt, Minoa Pera'ya giriyoruz.
Buldum. Ay kahve kokuyor.
Çocuk kitaplarının yeri mi değişmiş? Sanırım yeri değişmiş.
Burada değil miydi?
Evet, buradaydı ama çocuk kitaplarının yeri değişmiş.
Anne bize küçük küçük hediyeler alır mısın ne olursun?
Şimdi nereye gidiyoruz? Yapı Kredi Yayınları'na gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir hani bir de yap bakalım çorbasını.
Şahane. Evet. Babam çok sever.
Alpay.
Belki burada vardır benim aradığım kitap.
Nerede kitapçı oradayız.
Soracağım.
Şöyle çocuklara hep şey.
Evet, çok teşekkürler.
Çok yürüdük ki.
Şurası da mı kitapçı? Yok.
Yok değil.
Artık her
Bakar mısın?
Iliad and Odyssey, Homero, English.
Yok yok, mevzuyu uzatmayın. Tamam, aynen.
<laughs> Gözüne bak. Tamam. O zaten. Gözün yazıyor. Adı ne? Yok ki abicim. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, neler aldım birazcık göstermek istiyorum. İlk aldığım kitap Daha Fazla Kumkurdu. Kumkurdu hikayesini bilenler zaten benim gibi hikayeyi sevdilerse ikincisini ve üçüncüsünü de mutlaka alıp okuyacaklardır. Ben henüz üçüncüsünü de almamıştım. Onu da Amazon'dan sipariş verdim. Dün kitapçılarda bulamadım. Daha Fazla Kumkurdu ikinci kitabı da nereden aldım? Minoa Pera'dan aldım. Evet. Bu ilk aldığım kitaptı. Sonrasında ya o kadar uzun zamandır bu kitabı almayı istiyordum ki ilk olarak Melikşah Altuntaş'ın videosunda görmüştüm. Ona ablası hediye almıştı ama ben kendim gittim, yürüdüm ve buldum sonunda. Çok heyecanla beklediğim bir kitaptı. O yüzden belki de ilk bunu okuyor olurum muhtemelen. Onun dışında üçüncü aldığım kitap Büyükler. Bunu da Yapı Kredi Yayınları'nda buldum. Listemde yoktu aslında. Şöyle birazcık göstereyim. Sonraki kitabım yine listemde olan kitaplardan bir tanesi, Hatırlıyor Musun? Yalnız Hatırlıyor Musun'u çok zor buldum. En son sanırım Robinson Crusoe kitabevinde bulmuştum diye hatırlıyorum. Bu arada şahane bir kitabevi. Yani içlerinde en çok sevdiğim o olabilir. Özellikle çizgi roman seviyorsanız o kadar fazla çeşidi bulacaksınız ki Salt'ın ikinci katında göz atmanızı isterim. Hatırlıyor Musun'u da yine heyecanla bekliyordum. Diğer beklediğim de Kumdan Kale. Bu da yine bir çizgi roman. Fakat hikaye yine oldukça heyecanlı. O yüzden bunu da hemen bir çırpıda bitiririm diye düşünüyorum. Baobab Yayınlarından. Son kitabım da İstiridye. İstiridye'de yine çok severek takip ettiğim, çocuk kitapları anlatan hesaplarda gördüğüm ve içeriği de ilgimi çeken bir kitap. O yüzden bu da yine listemde vardı. Yine birazcık göstermek isterim. Hevesle hepsini aldım. Yalnız en son bir tane dükkana girdik. O da Galatasaray Lisesi'nin yan sokağından hemen aşağı doğru inerken Galata'ya doğru sağ tarafınızda kalan bir dükkan. Plaklar, eski fotoğraflar, resimler, kartpostallar, o kadar güzel resimler vardı ki gerçekten. Ama ben sadece bugünün hatırası olsun diye bir kartpostal aldım. Şöyle göstereyim. Belki yeni yıl için birinize böyle bir not yazıp hediye edebilirim. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi biraz dinleniyor olacağım. Görüşürüz.